Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz okuyacağımız dersten azami derecede feyiz alıp istifade etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Bugün okuyacağımız dersimizin konusu Allah'a iman etmenin ve ahirete iman etmenin insana henüz ahirete gitmeden dünyada kazandırdıkları. Şimdi Allah'a iman eden bir kul düşünelim. Bir de Allah'a imanı olmayan, ahirete imanı olmayan bir insan düşünelim. Allah'a imanı olmayan bir insan da bu dünyada yiyor, içiyor, geziyor, yatıyor, sonra ölüp gidiyor. Ahirete iman eden, Allah'a iman eden bir insan da bu dünyada onun gibi yaşıyor, sonra ahirete gidiyor. Sanki dünyada bir semeresi yok gibi, yani bütün ahirete imanın, Allah'a imanın semereleri, mükafatları sadece gittiğimiz ahiret aleminde mi olacak? Yoksa henüz dünyadayken Allah'a iman eden bir insan, Allah'a iman etmeyen, ahirete iman etmeyen bir insana göre daha huzurlu, daha ferah, daha müferrah bir hayat yaşayabilir mi? Bu sorunun cevabını inşallah Meyve Risalesi'nin 8. meselesinden okuyup istifade etmeye gayret edeceğiz. İnsan sair hayvanata muhalif olarak Cenab-ı Hak bütün hayvanlardan insanı farklı yaratarak hanesiyle alakadar olduğu misüllü dünya ile alakadardır. Ve akaribiyle münasebettar olduğu gibi nev-i beşer ile bütün insanlıkla da ciddi ve fıtri münasebettardır. Cenab-ı Hak bütün hayvanlardan farklı olarak Ramazan abi insana çok büyük bir donanım olan akıl nimetini vermiş. Bakın akıl nimeti o kadar yüksek, o kadar yüce bir nimet ki rahmetli 40. hocamızın ifadesiyle cennetten bile daha büyük bir nimet. Nasıl cennetten daha büyük bir nimet olabilir? Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesinde hani gitmiş, cenneti gezmiş, bizzat gözleriyle gördüklerini gelip anlatmış. Ben bundan sonraki ömrümü cennet nimetlerini anlatmaya harcasam bitiremem diyor ya. Koca cenneti bir kenara koy, akıl nimetini bir kenara koy. Akıl nimeti terazide cennetten daha ağır gelebilecek bir özelliğe sahip. Niye? Çünkü düşün İhsan abi, akılsız bir adamı cennete koysalar, Allah akılsız bir adamı, aklını aldığı bir adamı cennetin ortasına koysa, koca cennet, göz kamaştıran cennet, bütün güzellikleriyle o adam için hiçbir anlam ifade eder mi? Etmez değil mi? Onun için samanlıktan farkı olmaz. Bütün o adeta hayal ve hafızanın alamayacağı kadar büyük cennet nimetini bir insan için anlamlı hale getiren akıl nimetinin o insanda olmasıdır. Bak akıl gitti mi cennet olur samanlık.
Akıl geldi mi işte bütün nimetleriyle, envai çeşitleriyle cennet insana hayallerinin ötesinde ulaşamayacağı bir keyif vermeye başlar. Demek ki insanı bütün hayvanlardan farklı kılan en büyük Allah'ın verdiği özelliklerden birisi akıl nimeti. İnsan diğer hayvanlara diyor hayvanlardan farklı olarak akrabalarıyla münasebeti olduğu gibi dünyayla da alakası var. Ama bir hayvanın ne akrabalarıyla, ne dünyayla, ne çevreyle bir münasebeti yok. Akrabalarımızla alakamız olduğu gibi dünyayla da alakamız var. Daha bütün insanlıkla da ciddi bir şekilde fıtri münasebetlerimiz var. Ve dünyada muvakkat bekasını, insanda bir de Ramazan abi ölümsüzlük isteği var. Hani 70 yaşında bir insana da sorsan hasta yatağında der ki bana dua et şifa bulayım. Benim rahmetli dedem vefatına bir ay kalmıştı. Dedi ki ya dua et dedi, şu torunumu da bir evlendireyim bak. Demiyor ki yani kıvranıyorum hastalık içerisinde. Allah'ım canımı al da bu sıkıntıdan kurtulayım. İnsanda bir ölmeme isteği var. Ölümsüzlük arzusu var. Ama bu hayatın içerisinde de büyük bir gerçek olan ölüm diye bir gerçek var değil mi? Altıncı sözde hani diyor ya, madem ki insan ölmek istemiyor, madem ki insan yok olmak istemiyor, peki insanın ruhundan ve vicdanından yükselen bir ızdırap var. Acaba ölmemenin çaresi yok mu? Acaba yok olmamanın çaresi yok mu diye insanın ruhundan ve vicdanından bir feryat yükselirken Kur'an'ın semavi sesinden insanın bu çığlığına cevap geliyor. Kur'an diyor ki evet diyor, madem ki ölmek istemiyorsun, madem ki yok olmak istemiyorsun, öyleyse ölmemenin de yok olmamanın da çaresi var. İnsan bütün hayretiyle gerçekten mi ya, hakikaten ölmemenin çaresi var mı diye Kur'an'ın bu cevabına bakması lazım. Madem ki ölmek istemiyorsun, madem ki yok olmak istemiyorsun, işte Kur'an diyor ki sana ölmemenin çaresi var. Hem de yok olmayacak bir şekilde ölmemenin çaresi var. Yok olmamanın da çaresi var. Nedir? El cevap diyor. Emaneti sahibi hakikisine satmak. Yani Cenab-ı Hak bu hayatı, bu vücudu, bu bedeni bize emanet olarak vermiş ya. Eğer biz bu emaneti koruyabilirsek, emaneti Rabbimizin rızası yolunda onun istediği şekilde kullanma kılavuzu olan Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Peygamber'in örnek yaşantısına göre yaşarsak, emaneti sahibi hakikisine satmış oluruz. Hani Risale-i Nur'da bir vecize var, diyor ki vücudunu mucidine feda et. Mucit ne demek? Mucit icat eden demek değil mi? Şimdi bizi de bir icat eden var, yaratıcımız var. Mucidimiz Rabbimiz Allah. Vücudunu diyor mucidine feda et, mukabilinde büyük bir fiyat alacaksın.
Allah'ın vücudumuzu mucidimize feda ettiğimiz takdirde mukabilinde verdiği büyük fiyat nedir? Cennet gibi bir fiyat ve saadet-i ebediye gibi bir hazine var ortada. 21. sözde diyor ki acaba Allah'ın insanı davet ettiği bu ticaret ağır bir ticaret midir ki çoğu insanlar Allah'ın bu teklifine rağbet göstermekten kaçıyorlar? Yok. Hiç öyle bir ağırlığı yoktur değil mi? Zira helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir, harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise Allah'ın bize emrettiği farzlar, onlar da hafiftir, azdır. Vazifemiz nedir? Bir asker gibi Allah namına başlamalı ve işlemeli ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı. Bu hayatta eksiğimiz var mı? Kusurumuz var mı? Var. Ne yapacağız eksiklerimize, kusurlarımıza? Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rabbi kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalıyız. İşte madem ki insanda ölümsüzlük isteği var. Bu hayatın içerisinde de istesek de istemesek de ölüm denilen bir gerçek var. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Ahiret aleminin, ebedi hayatın varlığını ispat ediyor. Yine Risale'de başka bir vecizede diyor ki eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi. Madem ki kalbimize, ruhumuza, fıtratımıza, vicdanımıza bu ölümsüzlük isteği, ölmeme, yok olmama konulmuş, o zaman bunun bir karşılığı olan ahiret alemi de verilmiş ki bu istek insanın kalbine yerleştirmiş. O yüzden diyor dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar-ı ebedide, ebedi bir alemde aşk bekasını aşk derecesinde şiddetli bir istekle arzuluyor. Ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur, çabalıyor. Ve öyle arzuları ve matlabları var ki insanın öyle hevesleri, bu dünyada öyle istekleri var ki ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. Demek ki Ramazan abi bu dünya insanı doyurmuyormuş. İstediğin kadar servete, imkana, sağlığa sahip ol, bu dünyada doyum olmaz. İşte bunun farkında olursan tevekkülle, teslimiyetle kanaat edersin.
Ama bunun farkında olmasan hırs ile iç dünyanda kendini yiyip bitirdiğin bir huzursuzluk yaşarsın. Mesela şimdi ismini herkes bilir, söylemeyelim. 10.000 şubesi olan marketler var. Türkiye'nin her yerinde. Ya der mi ya yeter artık daha 10.000 şubem oldu. Niye? Bak insanda bu dünyada doyum yok yani. Tamam ben artık doyum noktasına ulaştım diyeceği bir şey yok. O yüzden insanın gözünü ancak toprak doyurur diyorlar ya. Yani insandaki bu istidat ve kabiliyetlerin tam karşılığı ancak cennette verilecek. Öyle arzuları ve matlabları var ki insanın yetenek ve kabiliyetleri, koordinatları öyle yerlere ulaşıyor ki ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. Demek ki bu dünya insanı doyurmaya yeterli gelmiyor. Şimdi çok imkanı olan, çok serveti olan bir adam, onun da midesinin büyüklüğü bu kadar. Yani sen yarım kilo yersin, onun 5 kilo yiyecek hali yok. 8 tane arabasını peş peşe zincirleme takıp beraber sürecek hali yok yani. Sen de bir arabaya binebilirsin, o da bir arabaya binebilir. Sen de 300 gramla karnını doyuruyorsun, o da 300 gram 400 gramla karnını doyurur. Ama insandaki bütün bu yetenekler, bu istidatlar, bu kabiliyetler başka bir aleme insanın yüzünün çevrildiğini gösteriyor. Hatta 10. sözde işaret edildiği gibi bir zaman küçüklüğümde hayalimden sordum. Çok enteresan, mühim ve manidar bir sual. Bizler de bu suali kendi vicdanımıza soralım. Nefis aldatmamak, şeytan kandırmamak şartıyla vicdanımız bakalım hangi cevabı verecek. Diyor ki ben bir zaman küçüklüğümde hayalimden sordum. Sana 1 milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilmesini, fakat sonra ademe yani yok olmaya ve hiçliğe düşmesini mi istersin? Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücudu mu istersin? Böyle bir suali Bediüzzaman Hazretleri bir nefis muhasebesi yaparak kendisine soruyor. Biz de bu suali kendimize soralım. Vicdanımız bize ne cevap verir İhsan abi? Sana 1 milyon sene ömür, yani az değil ha. Ortalama ömür 70-80 yıl. 100 yıl değil, 200 yıl değil, 500 yıl değil, 1000 yıl ömür. Bu 1000 yıl ömürde de yaşlanma yok, maddi sıkıntı yok, sağlık sıkıntısı yok. Düşün ki bir elin yağda bir elin balda yaşayacaksın. Bu şekilde bir 1000 yıllık ömür seçeneği konuldu senin önüne. Al sana 1000 yıl bir elin yağda bir elin balda bir hayat. Sonra yok olacaksın. Bunu mu istersin? Yoksa sıkıntılı ama sonsuz bir hayat mı istersin? Bediüzzaman Hazretleri'nin verdiği cevap abi diyor ki Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücudu mu istersin? Dedim. Baktım ikincisini arzulayıp birincisinden ah çekti. Cehennem de olsa beka isterim dedi. Şimdi insan bu cevabı idrak etmekte zorlanabilir. Çok iddialı bir cevap. Çünkü cehennem çok dehşetli bir azap. Cehennem de olsa beka isterim dedim diyor. Şimdi insan düşünse yok olacağını düşünmek büyük bir ızdırap. Abilerimiz bir gün diyor Allah'a inanmayan, dünyaca makam mertebe sahibi bir adamın evine gittik. Bu adama diyor Allah'a imanı, ahirete imanı 10. sözü Haşr Risalesini anlattık. Adam diyor yarım saat boyunca ahiretin ispatını okuduğumuz Haşr Risalesini dinledi diyor, hiç sesini çıkarmadı. Artık böyle dinledi, dinledi, dinledi. Artık ruh dünyasında bir galeyan meydana geldi diyor. Bir çığlık attı. Hanımı diyor mutfakta misafirlerine çay yapıyormuş. Hanım yaşasın, cehenneme gidecekmişim dedi. Biz de diyor ilk defa cehenneme gideceğine çok sevinen bir insanla karşılaştık. Hiç denk gelmeyiz değil mi? Yaşasın, cehenneme gidecekmişim diyen bir insan görünce şaşırdık diyor ama adam demiş ki ben bugüne kadar yok olacağımı zannediyordum. Ve bu benim dünyamda her ne kadar ben şimdi güzel evlerde otursam da, insanların gıpta ettiği bir makamda olsam da, üstüm başım düzenli, takım elbiseli kravatlı olsam da kimsenin bilemediği iç dünyamda manevi bir azap yaşıyordu ve beni yakıyordu. Daha ahirete gitmeden ben yanmaya başlamıştım. Şimdi ben Allah'a iman, ahirete iman dersini okuduğunuzda insanın ölünce yok olmadığını anladım diyor. Ve ruh dünyamda oluşan galeyana karşılıksız kalamadım. İçimden bir feryat, bir heyecan yükseldi. Yaşasın, cehenneme gidecekmişim dedim diyor. Şimdi hapishaneye giren insanlar var. Hapishaneye giren insanların içerisinde müebbet almış insanlar var değil mi? Ne demek? Yani ömrünün sonuna kadar cezaevinde kalacak. Bak bu dünya şartlarında bir adamın yaşayabileceği en kötü akıbettir. Yani bir insanın başına şu dünyada bundan daha kötü bir şey gelemez. Müebbet hapis cezası. Şimdi bu müebbet hapis cezası almış insanlara abi gitseniz deseniz ki ya kardeşim, yani ta son nefesine kadar bu hücrede tek başına bir hayat yaşayacaksın. Nedir ya bu? Git idam edilme seçeneğini tercih et. İdam edil kurtul. Ne derler?
İdam edilmeyi tercih eder mi? Etmez değil mi? Aman kardeşim, zaten sıkıntılı da olsa bir hayatım var. Dokunma hayatıma, karışma, sıkıntılı da olsa yaşayayım der. Kimse o sıkıntıya karşılık gidip idamı tercih etmiyor. Sıkıntılı da olsa ebedi bir hayat istiyor. Demek ki insanın fıtratında, ruhunda kodlanmış ebedi bir yaşama isteği var. Ama bu dünya fani, geçici, çürümeye mahkum bir dünya. Demek ki ahirette ebedi bir hayat var. İnsanın bu duygusunun ebedi karşılığı var. Kapatabiliriz o şeyi. İşte madem mahiyet-i insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayaliyeyi, insanın sadece hayal kuvvetini ele aldığımızda bakıyoruz ki bu dünya lezzetleri insanın hayalini bile tatmin etmiyor. Elbette gayet cami mahiyet insaniye, insanın bu kadar yetenekleri, koordinatları ebediyetle fıtraten alakadardır. Şimdi diyorlar ki Cenab-ı Hak insanın beyninde 1000 tane beyin odacıkları oluşturmuş. Hatta insanın hafızası da mercimek tanesi büyüklüğünde. Yani bu Allah'ın kudreti ve azameti karşısında Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir işte. Mercimek tanesi büyüklüğünde olan insanın hafızası da diyelim ki 100 odacıktan oluşmuş. 1000 değil de 100 odacıktan. Bu dünyadaki en zeki insanlar, en böyle ileriye gidebilen zekasını kullanabilen bilim insanları hafızalarının %3'ünü doldurabiliyorlar. Geri kalan hafızanın %97'sini boş bırakıyor, dolduramıyor. Hani bir insan bazen diyor ya, ya kafam daha almıyor. Halbuki o an böyle bir farklı bir meşguliyet yapsa, bir teneffüs etse, başka bir şeyle meşgul olmaya başlasa bakacak ki hafıza almaya devam ediyor yani. Bir insanın bu dünyada hafızasını doldurabilmesi mümkün değil. Aklım artık almıyor demesi de mümkün değil. 70-80 yaşında Kur'an-ı Kerim'i elif ba'yı öğrenmeye başlayıp hatmedenler, hafız olanlar bile var. İnsanı hayrete düşürüyorlar ya. Şimdi madem ki insanın bu kadar hayal kuvveti, akıl kuvveti, Cenab-ı Hak madem ki hiçbir şey israf da etmiyor, israf olsun diye de yaratmıyor. Peki bu yetenek, bu donanım insana niye verilmiş? İşte bunların yüzleri cennete bakıyor. Şimdi bir insan diyelim ki cennete gitse bu dünyadaki haliyle, şu halimizle cennete gitsek ne olur? Cennette perişan oluruz bu halimizle. Allah kapasitemizin tamamını kullanabileceğimiz hale getirecek cennette. İşte o zaman cennetten keyif alacağız. Bak şu anda mesela 40 dakikalık bir sohbetimiz Bir saate, 1 saat 15 dakikaya çıksa gözlerimiz gidiyor, değil mi? Takatimiz kalmıyor. Diyelim ki cennette pazartesi günü Hazreti Musa'nın sohbeti var diyecek. Gideceksin Hazreti Musa'nın sohbetine. O anladığı manaları anlatacak belki kaç saat. Bu kapasiteyle diyelim ki cennette yürüyeceksin. Burada yarım saat yürüsek dizler tutmuyor. Gidiyoruz, uzanıyoruz, ağrılar başlıyor. Şimdi bu yarım yamalak güçle, kuvvetle cennete gidilmez değil mi? İşte insanın bütün kapasitesi açılacak. Cennetten tam cennet nimetlerinden istifade edebilir hale getirilecek. Mesela Hazreti Hamza deyince aklımıza ne gelir? Cesaret gelir değil mi? Yiğitlik gelir, kahramanlık gelir. Cesaretiyle, yiğitliğiyle, kahramanlığıyla nam salmış bir insan Hazreti Hamza. Ve bir gün Peygamberimize çok ısrar etmiş. Ya Resulallah demiş aleyhissalatü vesselama. Ben demiş Cebrail aleyhisselamı çok merak ediyorum. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki Cebrail'i görmeye dayanamazsın. Ya Resulallah diyor dayanırım. Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Bu Hazreti Hamza'ya ait meşhur olmuş bir sözdür. Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Bir şey gördüm mü tamamdır. O yüzden aslan avcılığı yapıyor yani. Hazreti Hamza aslan avcısı. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hamza'nın bu ısrarına karşılık Kabe'de Cebrail Aleyhisselam'ın bir kanadını gösteriyor. Hazreti Hamza düşüp bayılıyor. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyorsun. Cebrail Aleyhisselam'la her zaman beraber. 6666 ayet-i kerime Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Peygamberimize ulaşıyor. Demek ki onun koordinatları bu dünyada açılmış. Miraca da tahammül edebiliyor. Cenneti ve cehennemi de görebiliyor. Cebrail Aleyhisselam'la da daima beraber olabiliyor. Ama bu dünyada insanın koordinatlarına bir kısıtlama getirilmiş. Fakat insanda bunlar var. Kodlanmış. Bu dünyada da karşılığı yoksa demek ki bunların yüzleri ebedi aleme bakıyor. Elbette gayet cami, gayet yüksek olan mahiyet-i insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde sermayesi bir cüz'i cüz-ü ihtiyari ve fakrı mutlak olan bir insana ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi ve vafi bir hazine, bir medar-ı saadet ve lezzet, bir medar-ı istimdat, bir merci ve dünyanın hadsiz gamlarına karşı bir teselli, bir medar-ı teselli olduğu öyle bir meyve ve faydedir ki onu kazanmak yolunda dünya hayatını feda etse yine ucuzdur.
Bu Allah'a iman, ahirete iman o kadar büyük bir hazinedir ki, insan için o kadar büyük bir definedir ki, insan Allah'a imanı ve ahirete imanı kazanmak yolunda diyor, dünya hayatını feda etse yine ucuzdur. İnsanın en büyük şeyi, en büyük elindeki varlığı hayatıdır, canıdır, değil mi? Ahirete imanı kazanmak için canını feda etse yine ucuzdur. 26. lemada çok hoşuma giden bu dersin adeta özeti hükmünde bir cümle var. Diyor ki madem iman gibi hadsiz derecede kıymetdar bir nimet bizde vardır, öyleyse ihtiyarlık da hoştur, hastalık da hoştur, hatta vefat da hoştur. Nahoş bir şey varsa onlar da günahlardır, bid'atlardır, dalaletlerdir diye Allah'a imanın ve ahirete imanın insana kazandırmış olduğu bakış açısını anlatıyor. Şimdi bir insanın Ramazan abi Allah'a imanı yoksa bu hayattan nasıl lezzet alacak? Bu hayattan nasıl keyif alacak? Bu hayatın içinde musibetler var, hastalıklar var, dertler var, tasalar var. Allah'a imanı olana da geliyor bu dertler, iman olmayana da geliyor. Fakat imanı olmayanın tevekkülü olmadığı için, teslimiyeti olmadığı için, Rabbi ile arasında bir bağ olmadığı için ızdırabından çıldıracak noktaya geliyor. Ama elhamdülillah ahirete iman insanı bu çıldıracağı bütün sıkıntılardan kurtarıyor. Şöyle İşaret-ül İcaz'da hızlı bir şekilde bulabilirsem bununla ilgili çok güzel bir bakış açısı var. Tabii ben bir yaklaşık 1-1,5 senedir Risale-i Nur'dan böyle okudukça çok dikkatimi çeken, çok istifade ettiğim manaları kopyalıyordum. Telefonumun not bölümüne çok kıymetli bir arşiv oluşturmuştum. Ve bu arşivde toplama, Risale-i Nur'dan konu toplamaları dersler hazırlamıştım. Geçen hafta Erzurum'dayken telefonumuz bozuldu. Telefona format atıldı. Ve bütün şeyler, bütün çalışmalarımız hepsi gitti yani. İmam-ı Gazali Hazretleri yıllarca ilim tahsil ettikten sonra o tahsilden sonra evine dönüyormuş. Yolda eşkıyalar önünü kesmişler. Demişler ki ver bakalım her şeyini. İmam Gazali Hazretleri demiş ki bak her şeyimi alın ama ne olur demiş şu kitaplarıma dokunmayın. Benim yıllarca tahsil ettiğim ilim hayatımın hepsi bu kitaplar. O eşkıyalar da demiş ki şimdi biz bunların hepsini senden alsak sen cahil mi kalırsın demişler. Bu söz o kadar zoruna gitmiş ki İmam Gazali Hazretleri'nin, diyor ki Ben diyor döndüm, tahsil ettiğim bütün ilimleri ezberledim. Şimdi biz de işte Allah affetsin, yani eksik okuduğumuz için, belki az okuduğumuz için gidince bilgiler şimdi onlara ulaşmakta biraz zorlanıyoruz ama demek ki daha çok okusak konu toplamalarına da belki ihtiyaç olmayacak. Evet. Bununla ilgili de bir gün bir hoca konferans vermeye gidiyor. Bilgisayarına bütün sunumunu hazırlıyor. Gidip bakıyor ki tam konferans başlarken bilgisayarına basıyor açma tuşuna, bir türlü bakıyor bilgisayar açılmıyor. Cemaate diyor ki ey cemaat diyor, şu ana kadar size ne anlatacağımı bir ben biliyordum, bir Allah biliyordu. Fakat şu an bilgisayar açılmadığı için artık ne anlatacağımı sadece Allah biliyor. Ben de bilmiyorum diyor. Biz de şimdi işaret icazdan o yeri bulamadık ama bu dersin ikinci kısmına buraları dördüncü bir faydayı okuyacaktım. Allah'a iman etmenin ve ahirete iman etmenin insanın şahsi hayatına kazandırdıkları, işte çocukluk hayatına, gençlik hayatına ve yaşlılık hayatına ait Bediüzzaman Hazretleri mukayeseler getiriyor gözümüzün önüne. Çok güzel karşılaştırmalar yapıyor ama şimdi herhalde buralara girsek belki zaman alabilir. Bunu ikinci bir derse tehir edelim ve şu siyah puntoyla yazılmış olan bu cümleyle dersimizi bitirelim. Diyor ki iki cihanın ve iki hayatın medarı saadeti yalnız imandır. Dünya hayatının da ahiret hayatının da saadetini istiyorsak bizim müracaat edeceğimiz yol Allah'a iman ve ahirete iman yoludur. Bu hayatta onun için her zaman söylüyorum, söylemekten de bıkmıyorum. Bütün ruhumla, kalbimle inandığım için bu mana adeta dem ve damarlarıma işlediği için bunu ifade etmek istiyorum ki bu hayatta en huzurlu insanlar, bu hayatta en mutlu insanlar Allah'ı tanıyan ve bilen insanlardır. Bir insanın Allah'la irtibatı kopuk olduktan sonra bu hayatta aradığı huzuru, saadeti, mutluluğu bulması mümkün değildir. Onun için Üstad Hazretlerinin bu cümlesini bütün adeta bütün gücümle sesim yetişse bütün kainata ilan ederek ifade etmek istiyorum. İki cihanın ve iki hayatın medarı saadeti yalnız imandır. Cenab-ı Hak bu tahkiki imanı kazanabilmeyi hepimize nasip eylesin. İmanımızı taklit mertebesinden inşallah tahkik mertebesine geçirebilmek için Risale-i Nur'daki bu hakikatleri de ciddi manada okuyabilmeyi, tefekkür edebilmeyi, anlamayı ve yaşantımıza tatbik etmeyi nasip eylesin. Şu an hasta olan, Ve bizden şifa bekleyen bütün kardeşlerimize de, bütün dostlarımıza da, az önce testi pozitif çıkan babama da Cenab-ı Hak acil şifalar ihsan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.